Şimdi giyinme odasına gidelim ve bahsettiğim şeye bakalım. Şimdi giyinme odasına girerken de hani aslında giyinme odasını niye genişletmedin diye sorabilirsiniz. Bu tarafta zaten ebeveyn banyom var. Orada gidecek alanım yok. Bu taraftan öne de gelemem çünkü burada pencerem var ve sürgü kapı istiyoruz. Yine kapı sıkıntımız var. Ee, bunu bu tarafa doğru çeksem çok bir şey kazanmıyorum. Aslında ilk plana göre şöyleydi. Buradaki dolap incecik bir dolap olacaktı. Sadece ayakkabı ya da çanta konulabilecek. Bu tarafta tamamıyla L şeklinde bir dolap olacaktı ve adamız da burada olacaktı. Hatta yere çizmiştik ama şu an silinmiş sanırım. Hani şöyle bir adamız var. Zaten ada kendi kendine çok ince ve uzun oluyordu. Ee, bir de yanından falan geçmek de çok sıkıntı oluyordu. Ve de buradaki dolabımı da öldürüyor. Hani ben bu dolabın içerisine kıyafet koyabileceğim kadar derin yapabileceğimi ada yüzünden ondan da çalıyorum ve adayı da zaten çift taraflı kullanamıyorum gibi bir durum olacaktı. O yüzden <laughs> bence adayı buradan kaldırmak çok iyi oldu. Buna kesin iknayız. Burada güzel dolaplarımız var, camlı dolaplarımız var. Tabii ki de bu bizim son tasarımımız. Biz birlikte çalıştığımız zaman önce değişik tasarımlar yapıyoruz, üzerlerinde revizyonlar yapıyoruz, sizi tanıyoruz, sizi buluyoruz. Beraber ortak bir paydada buluşuyoruz.